Kontrol edilebildiğini söylüyor.
Radyo dalgalarıyla insanların beyinlerine, şuurlarına müdahale edilebilir. Bu edilmiştir, yapılmaktadır. Dünyada örnekleri vardır. Aselsan'daki hadisede de burada uygulanan sistem EEG sistemleri, insanların biliyorsunuz beyin haritası çıkarılmıştır. Beyindeki görme, algılama, işitme, hissetme, acı, sevgi vesaire binin üzerindeki bilinen bin bir esma denir ilahi inanç yapısında. Ve bu noktalar belirlenmiştir bugün. Ön lob, arka lob, sağ lob, sol loblarda bunlar bilimsel olarak yerleri milimetrik olarak belirlenmiştir. Şimdi siz bir sevgi kodunuzu bugün EEG ile tespit etmek mümkündür. İntikam kodunuzu temin edebilirsiniz. Tayin edebilirsiniz. Nasıl? Yani bunun kodlamaları, klonlamaları yapılabilmektedir bugün. Dolayısıyla bir insanın yaydığı impulslara göre onun sevgisinin iyi, kötü, öldürme, sevme içgüdülerine yaydığı dalga boyları belirlenebilmektedir. Bunlar belirlenebildiği zaman ne oluyor? Bir yerde saklanıyor bunlar. İşte bir gün siz bir kişiye şayet vermek isterseniz böyle bir şey, ona yoğun güçlü bilgisayarlarla veya bir müzikle, bir sesle bunu gönderebilirsiniz. Renkle bunu gönderebilirsiniz. Ve o kişinin oradaki içgüdülerini, yani o kodlarına tesir ederek, indükleme yaparak onları tetikleyip onları birisini öldürmesini, intihar etmesini veya ne bileyim bir işte unutkanlığını, mesela bu dalgalar ne yapıyor insanda? Şuur bulandırma yapabiliyor. Mesela yer tayini eksikliği, mesela bulunduğunuz yeri bilmiyorsunuz mesela. Görme bozuklukları yapabiliyor. Geçici şuur kaybına sebep olabiliyor. Bu anda da sizin o içgüdüleriniz indüklendiği zaman dolayısıyla o hasiyete sahip olup beyne ışınlama yapılıyor bu ara. Bu ışınlamalar desibelleri ve boyları farklı boyutta olduğu zaman yüksek seviyeye geldiğinde siz o tepkiyi göstererek işte saldırgan olabiliyorsunuz, ezik olabiliyorsunuz, içine kapanık olabiliyorsunuz, acı duyabiliyorsunuz veya işte bir intihar eşiğine gelip nedir benim bu halim deyip bir intihar noktasına gelmeniz mümkün olmuştur. Bununla ilgili çok ciddi uluslararası çalışmalar vardır.
Profesör Doktor Maranki, dünyada elektromanyetik dalgalarla beyin kontrolü tekniğinin nasıl kullanıldığını çarpıcı örneklerle açıklıyor.
İnsanlara beyin kontrolü, mangurtlaştırma, Mançurya kobayları, hani konuştuk, Mançurya kobayları nasıl yapılıyor?
Kızıl Ordu nasıl Bakü'ye girip de binlerce kişi 20 Yanvar günü hadisesinde tankların altında kız alıp verdiği, belki aile irtibatı olduğu insanları, ki ben oralarda yaşamış biriyim, canlılarını dinledim. Biz oradayken olan hadiselerdir bu. Tankların altına yatıyor gülleriyle insanlar kardeşiz diye. Ama bir komut geliyor, bir ses. Bu bir ses dalgası olabilir bakın. Bir yayılan kulağın duymadığı ama beynin duyduğu. Gözün görmediği ama beyninin gördüğü. Şimdi nasıl diyeceksiniz? Bakın bir görüntü, müşahhas misal verelim. 24 kere çekildiğinde bir saniyede çevirdiğinizde bu hareket haline gelir. Ama siz 25. kareyi görmezsiniz. O 25. kare beyninizin loblarında, lobları bunu görür. Beyin görür bunu. Gözünüz görmese de. O görüntü, işte diyoruz ya acı, intikam, sevgi, muhabbet, uhuvvet, letafet, kin, nefret, öldürme, bu gibi hasiyetleri siz devamlı gördüğünüzde o hisleriniz bir anda tetiklenir ve o tankları işte Rusya'da alfa birliklerinin sürdüğü gibi insanların üstüne binlerce kişi paletlerin altında öldürdüğüne göre bunlar yaşanmıştır.
Yani aslında askeriyede, Batı'da ve Rusya'da söylüyorsunuz, bir silah olarak da beyin kontrolü yöntemi kullanılabiliyor. Bunu mu söylüyorsunuz?
Kesinlikle yani bu zaten bu tıbbi amaçla kullanılıyor. Yani bugün homoseksüellere işte belli bir hipnotik dalgalar veriliyor. Yani bu ses dalgaları olabilir, radyo dalgaları olabilir. Bunlar verilebiliyor ve bununla da mesela eşcinsellerin bir takım işte metafizik durumlarını, aktif noktaları pasifleştirmek isteniliyor. Bununla ilgili mesela Fransa'da kanuni düzenlemeler vardır. İşte bir takım hastalara bunlar uygulanabilir. Amerika'da vardır, İngiltere'de vardır bunlar. Resmi kanunlarla belirlenmiştir ama tıbbi maksatlı diye müsaade alınır. Ama siz bunu her insanımızın düzgün kullanacağına kanaatiniz olabilir mi? Dünyamızın bugünkü durumunda. Bunun sınırları tabii belli değildir. İnsanlar demin buyurduğunuz gibi enerji yayıyorlar yani. Şimdi bedenimizdeki hücreler çalıştıkça bizim bir enerji alanımız var etrafımızda. Bu enerji alanınız çok geniş olursa siz bir takım radyo dalgalarından, işte mikroplardan, virüsten, bakteriden, gelebilecek her türlü dalgalardan muhafaza edilebilirsiniz. Ama hücrelerinizin tetiklemesi azsa, Bir sebeple bloke edilmişse, bu maksatlı olabilir, aldığımız gıdalardan olabilir veya belli radyo dalgası yayan dünyadaki kulelerden olabilir bakın. Bunlar vardır dünyada, uygulanmaktadır. Mesela belli antenlerden dünyaya dalgalar yönlendirilmektedir mesela. Mesela Pentagon'un açıklamasını bilirsiniz. İşte Rita, Margarita, Katarina kasırgaları Amerika'yı vurdu. Hepsine Rus ismi verildi. Neden? Pentagon açıklama yazdı. Ruslar dedi radyo dalgalarıyla ülkemizde kasırga yaratıyorlar. Amerikan ekonomisine zarar vermek istiyorlar. Bunu bakın bir Pentagon açıklıyor.
These are not supposed to exist.
Profesör Doktor Maranki, Amerika Birleşik Devleti'nin Saddam'ın 400 bin kişilik devrim muhafızları ordusunu da radyo dalgalarını kullanarak etkisiz hale getirdiğini ileri sürüyor.
Yine Irak'taki bir hadisede açıklanmıştır biliyorsunuz. Hani nerede bu Saddam'ın 400 bin askeri? Misal diyorsunuz da var mı örnekleri? Biliyorsunuz bize pompalanan bir şey vardı. Saddam'ın 1.90 boyunda 400 bin diyordu devrim muhafızı var. Halbuki Bağdat'a Apache helikopterleri geldi sessiz 60 metreden uçtular. Hiç kimse karşılık vermedi. Bunu yaşadık değil mi? Ne oldu bunlara? Şöyle düşünebilir miyiz? Acaba bu teknoloji harikası olan Apache helikopterleri 60-80 metreye indiğinde yaydığı ses veya radyo dalgalarıyla o inlerinde olan o şahıslara, askerlerin beyinlerinde bir şuur bulandırma, zaman mefhumlarını yok ederek ya benim bu saatte ne işim var acaba burada? Benim kahve içme zamanım deyip acaba evlerine mi gönderildi, girildi? Bunlar vardıysa niye çıkmadılar? Yoktuysa ne oldu bunlara? Acaba bu da bir gri istihbarat mı? Bu istihbaratın çeşitleri vardır askeri istihbaratta.
Captain Marco! Sir.
Şimdi bunlar çok önemlidir ama biz inanıyoruz ki bunlar yapılmıştır. Zaten doğrulamaya gerek yok. Pentagon'a sorulmuştur. Efendim Irak'ta radyo dalgalarıyla şuur bulandırma gibi hadiselerde bulunuldu mu? Evet, biz Bosna'da ve Irak'ta insanlığın selameti ve barış getirmek için insanlar ölmesin diye bazı teknik gelişmeleri, yüksek elektronik gelişmeleri uyguladık denmiştir. Yani bunu aramaya lüzum yok. Zaten işin sahibi, mülkün sahibi bunu söylüyor yani.
Peki Aselsan'da görev yapan
Hücrelerine tesir ederek çalışması sağlanmış ve göz iltihabının yok edildiği Cumhurbaşkanlığı heyetine gösterilmiştir. Elimizde bununla ilgili videolar vardır. Ve bu teknoloji birilerine verilmek üzere de denilmiştir ki bakın bizde böyle bir teknoloji var. Radyo dalgalarıyla hücrelere müdahale edilebiliyor. Bu canlı olan herkese, bitki hücrelerine, hayvan hücrelerine müdahale edilebilir. Ama maksat ne? Tıbbi güzellikler. Yani bloke edilmiş hücrelerin açılması. Ama siz bir de bunu tersinden düşünün. Radyo dalgalarıyla insanların beyinlerine, şuurlarına müdahale edilebilir. Bu edilmiştir, yapılmaktadır. Dünyada örnekleri vardır.
Profesör Maranki, sivrisinek kovmak için bile uygun frekanstaki radyo dalgaların kullanıldığını hatırlatıyor. Ve insan beynini etkilemek için bu gizli araştırmaların nasıl yönlendirildiğini yine örnekleriyle açıklıyor.
Efendim bak sinek kovarlar var biliyorsunuz. Nasıl kovar bu bunu? Yani 115 milyona bunu alırsınız. Minimize dalga yayar bunlar. Yani çok desibeli çok düşük. Sineğin algılayabileceği veya bir parazitin.